Takımı, oyunculuk performansları ve senaryoları ile izleyicinin en çok tercih edilen yapımlarını yöneten Görül Mountain, Gönül Mountain'ın 97. bölüm fragmanında beklenmedik bir gelişmeye sahip. Yeni bölüm fragmanı Taner, cevabını alan bu koşullarda bir roket yapın, hayal kırıklığına uğrar ve olayların seyrini değiştirecek bir teklifle birlikte gelir. Kıvanç Tatlitağ'ın serisi aileye büyük bir izlenim bırakacak. Sosyal medyayı salladı. Gönül Dağı'nda önemli bir kavşağa giren Taner, belirli bir süre düşündükten sonra kendisine sunulan teklifin onayına dikkat çekti. Dilek'in eksikliğinin etkisiyle çok zor olun, İstanbul'a görünmektedir. Taner'in oğluyla birlikte soru işaretini gerçekten saatlerin zihninde bırakırken, kader yeni bölümde kesin olacak. Ferhat Eşsiz ve senarist Teoman Gök tarafından üretilen Gönül Mountain tarafından imzalanan Köprü filmi 13 Mayıs Cumartesi günü saat 20.00'de TRT1'de yayınlanacak. Bu dünyaya ayrılıkta uymuyorum. Üçü de hoşça kal diyor.